Selam arkadaşlar. Geri döndüm. Arkadaşlar. <coughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceday. Bugün iş görüşmesine gidiyorum. Haftalık vlogum başlıyor. Böyle giyindim. Blazer'ım falan da var şimdi ama gösteremiyorum. Gömlek tarzı falan filan. Bakacağız. Geldik. Yani arkadaşlar, tahmin edin kim metroyu kaçırdı? Ben tabii ki. Yani o kadar saçma bir durum ki şu an. Erken çıktım zaten ne olur ne olmaz diye de. Neyse, kötü şans çağırmayayım. Kötü düşünmeyeyim. İçimdeki blazer da omuzlarımı böyle havaya kaldırdı. Var ya, böyleyim şu anda. Herkese selamlar arkadaşlar. Aa, çöp kovaları var. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Ceday. Görünmüyorum. Biraz aykırı bir gün aslında. Holiston'a gidiyoruz, Beyoğlu'na. DJ Fatoş var. Fatoş ablam geliyor. Sahne önündeyiz. Fatoş abla, senin için hazırlandım. Böyle bir görsen leoparımı falan giydim yani. Senin için.
Hocam, okul kıyafetim yıkamadaydı da bunu giydim.
Arkadaşlar geldik. Ama daha var, bayağı var. Sesim duyulmuyordur. Evet. Ben altyazı ekleyeceğim. Hiç mutlu değil. Hiç mutlu değil. Ben neredeyim diyor.
Olmuş Kylie Jenner. Batu satar hep Trivela.
Arkadaşlar bugün 17 Şubat Cumartesi, Pazartesi. Aa, ne?
Abi bugün cumartesi, mal mısın?
Arkadaşlar bugün 17 Şubat Pazartesi, okula gidiyorum. Çok geç kalktım. İstemsiz. İlk okul günüm, ikinci dönemin başlangıcı. Yetişmem lazım.
Hacı kız tavla. Aa, konuşamıyorum ha. Sen bu konuşulan mı millet?
Fit check'imizi de yapalım.
Süsü. Ben de bu aralar taramalı keselerim bozmadı.
Demeyeceğim ya, bir durak söylemeyeceğim ben ya. Şey, Merkez Efendi demeyeceğim ya. Biliyorum da.
Ya, bu ben miyim? 16 yaşındaki halim, dur göstereceğim. Bu kim abi? Bu kim abi? Dersimiz önceden ikinci kattaydı. Dördüncü kata alınmış. 4 kat merdiven çıkacağım çünkü asansör diğer blokta. Buradan değil arkadaşlar, daha çok döneceğiz, yürüyeceğiz. Aslında çok da değil, ben gözümde çok büyütüyorum herhalde.
Bunu ayırdına varabilecek. Maksat size bunu seyrettirmek ve sınavda çıkacağı için de mecburen seyredeceksiniz. Yani farklı dünya.
Dersim bitti. Ne?
Vlog mu yapıyorsun?
Vlog yapıyorum.
Ama zaten şuradan.
Kanka defol.
Ha.
Ege'nin saçları çok güzel olduğu için ve bozulmasın diye şemsiyemi ona verdim.
Ha güzel, evet.
Ege de benimle kavga ediyor altına gir diye. Ben de girmek istemiyorum.
<laughs> Şuraya kadar yürüyeceğiz.
Tamam şuraya gidiyoruz da yani. Saçım bozulmasın moruk. Ben zaten çapulcu gibiyim. Ben ıslansam ne olur? Duş alacağım zaten. Arkadaşlar yurda geldim çünkü öğleden sonra dersim vardı ama hocamız iptal etmiş. Sağ olsun. Şimdi biraz dinleneceğim. Akşam işe gideceğim. İlk iş günüm. Hazırlanırken yine şey yaparız. Arkadaşlar hazırlanmamı çekecektim ama yetişemeyeceğim diye düşünüp video çekemedim. Buradan selamlar. Okula giden Ceyda rapçi gibiydi. Bu öğretmen Ceyda düzgün bir insan. Böyleyim. Hello. Göremiyorum vallahi. Okulda mı çeksem? Merhaba arkadaşlar, ben Ceyda. Merhaba arkadaşlar, ben Murat.
Beni mi çekiyorsun? Çekme.
Evet.
Arka kamerayla beni çekmeni istemiyorum.
Bak kontrol et. Mirroring yaparız. Ters çeviririz. Mirroring.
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 Ön kameradan mı çekiyor? Hello.
Hello. Merve'nin hizasında tutuyorum kamerayı. <laughs> Dik duruyorum ve Merve'nin hizasında tutuyorum kamerayı.
Ne kadar hoş olmayan sözler bunlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda Merve var. Bu kadar. Şu şatı koy.
Benim hizamda
Arkadaşlar Adanalı Asya ilk defa kar gördü. Ay çok gıcık davrandım. Neyse. Nasıl oynaması gerektiğini bilmiyor. Ya ora çamur, orada yapılır mı salak? Gel buraya. <laughs> Hadi. Mal mal mal. Asya salak mısın? Damn. O kadar anlam veremiyorum ki bu arada. Dünyanın en iyi camilerinden biri olabilir. Eminönü Camii. Az önce kar yağıyordu, şimdi güneş açtı. Ben anlamıyorum ya. Lütfen zoomlama.
Tamam.
Çok yanlış bir açı. Çok
Hello.
Çok kötü, çok kötü. Arkadaşlar bugün benim doğum günüm. Değil. Yarın doğum günüm ama bugün kutluyoruz çünkü yarın ben çalışıyorum. Olsun. İyiymiş.
Sürekli de tramvay çekiyoruz ya baba.
Evet ya.
<laughs> Öyle bir fakirlik.
Allah'ım her videomda tramvay.
Oğlum canım sıkıldı.
Her videomda.
Vapur da çekeceğiz. Evet.
İlk videom vapura nasıl? Kim?
Yani bir overthinkleyemediler ya insanlardan. Heh, tamam şimdi. Dön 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 önüne dön. Ne? Benim doğum günümü kutlamak için toplandılar. Ama ben dedim ki siz kendi kendinize eğlenin. Ben dostlarımla Kadıköy'e geçiyorum. Gelirseniz Kadıköy sahilde görüşürüz.
Ceyda'nın doğum günü için.
İnanmıyorum ya.
Ceyda'nın doğum günü için balık tuttuk arkadaşlar.
<laughs> Hayvanat bahçesi gibi bir şehir ya. <laughs>
Haydarpaşa'nın örtülerinin inmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Mutluyum. Geçen bir araba markasının reklamını falan yapıyorlardı. Hiç hoş değil. Sonunda burada güzel bir görüntü daha elde etmiş oluyoruz. Teşekkürler İBB. Ama çok seviyorum okul başkanımı. O bana her ne kadar yardımcı olmasa da ben onu çok seviyorum. Şuraya taşınalım, çek. Şuraya taşınalım. Aynen. Ya inanmıyorum. Teşekkür ederim. Oha, niye söylüyorsun? Ya.
Eda kahkaha atma ama.
Olsun, hayır bir şey olmaz. Doğal olsun.
Bir daha yakalım. Süper.
Oğlum öyle mi söylenir lan?
Kazan neydi mi mantonu?
Heh.
Çabuk dilek tut.
Teşekkür ederim.
Lazım.
Ya teşekkür
İyi ki doğdun balım. Arkadaşlar pastası pembe.
Evet.
Pembe. Pembe.
Katıyorum vloğa. Yalnız değil. Arkadaşları burada.
Garibanlık.
Tamam.
Çok sağ olun.
İyi ki doğdun Ceyda.
Ya inanmıyorum.
Hadi doğum gününe.
Tamam. Çok teşekkür ederim.